Nissan Qashqai aracımız sigortadan geldi bize. Ön taraftan hasarlıydı. Aracın hasar onarımı devam ediyor. Bununla ilgili hasar onarımını çekmeyeceğim aslında. Bizim normalde yaptığımız işlerle alakalı bir durum. Bakın. Bu arabanın şu anda şöyle daha yakından göstereyim size. Kaportası ne halde? Pasta cilası ne halde? Şöyle bir göstereyim. Şimdi biz iki parçasının pastasını yaptık. Herkes pasta yapıyor ya piyasada, herkes anlatıyor ya. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Yapılan pasta. Daha bir kat. Üzerinde koruması yok, bir şey yok. Sadece bir kat geçtik. Tamam mı? Hani bu iş o kadar zor bir iş değil. Herkes anlatıyor ya, biz şöyle pasta yapıyoruz, böyle pasta yapıyoruz. Bakın pastayı herkes yapıyor. Doğru yapan herkes yapar bu işi. Yani öyle abartıldığı gibi bir şey değil.